Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir videoyla daha sizlerleyim. Şimdi bugün sizlerle, bugün sizlerle hayallerimiz üzerine ve yapacağımız ufak bir değişiklikle aslında bunun sonucunda hayata bakış açımızın nasıl değişeceği üzerine konuşacağız. Şimdi bildiğimiz gibi hepimizin, hepimizin bunu söylemeye gerek yok, belli başlı hayalleri, belli başlı düşünceleri var değil mi? Geleceğe yönelik düşündüğümüz, hayal ettiğimiz, elde etmek istediğimiz şeyler var. Bunlar maddi olabilir, ne bileyim bir partner isteriz, efendim söyleyeyim, spor araba isteriz, lüks bir tatil isteriz vesaire vesaire. Ve hepimizin, şimdi bu hayaller bir köşede dursun, hepimizin bir bütçesi var. Şimdi bu videoyu dinleyen herkese şunu söylemek istiyorum. Öncelikli olarak tabii ki herkesin bütçesine saygım var. Herkesin, yani kimimize göre yüz lira günlük çok büyük para, kimimize göre yüz bin lira günlük hiçbir şey değil. Değil mi? Herkesin de kendine göre bir bütçesi var. Ve bunun akabinde, bunun akabinde hepimizin aklının ucunda planlar, projeler var. Ben uçan masa yapacağım. İyi, aferin yap. Plan, proje nerede? Bir gün yapacağız baba. Planlar, projeler var. Ulaşmak istediğimiz hayaller var ama onları yapmak istediğimiz, hani onlar için gerekli adımları atacak motivasyon yok belki de. Ve daha da önemlisi, ben motivasyona inanan bir insan değilim. Birçok insan için arkadaşlar, bunu daha önce defalarca kez söyledim. Birçok insan için bahane bulmak çözüm üretmekten çok daha kolay. Niye biliyor musunuz? Ya e, bahane bulmak dünyanın en kolay şeyi ya. Hiç mi bir şey bulmadım? Ben şanssızım. Bitti. Bitti. Yani bunun akabinde örnek veriyorum. Ben kilo vermek istiyorum. Bu örnekten defalarca kez buna benzer örnekler verdim. Ben kilo vermek istiyorum. Çok güzel. E, e baba her akşam pizza, hamburger yiyip üstüne bir de tatlı yersen nasıl kilo vereceksin? Ondan sonra su içsem yarıyor demeyeceksin. Anlatabildim mi? Ağzın sulanacak, onları canın çekecek. Ama sen nefsine hakim olabilecek misin? Bunları bırakabilecek misin? Hedeflerine ulaşmayı ne kadar çok istiyorsun? Her zaman söylemişimdir. Hedefleriniz, hayalleriniz, hedefleriniz ne derseniz artık. Tamam mı? Bahanelerinizden büyük olmadığı sürece başarılı olamazsınız. Hiçbir konuda. Hiçbir konuda. Şimdi bu noktada size özellikle maddiyat temalı, çünkü ben açık konuşayım, ben parayı seven bir insan değilim. Ama şunun da farkındayım arkadaşlar. Maalesef günümüz dünyasında parasız da hiçbir şey olmuyor. Ya ben anneme çay alamıyorum parasız ya. E ne olacak? Ne olacak? Mecburuz yani bir şekilde eldekini arttırmak, bize yetecek hale getirmeye mecburuz. Bu kadar. Ben anneme su alamıyorum kardeşim. Param yoksa. Bu kadar basit yani, dünyanın şartları bu. Bunu bilmemiz lazım. Şimdi bununla da birlikte bakın şu bakış açısını düşünün arkadaşlar. Bakın.
Hayaliniz, hedefiniz neyse ben size farklı örnekler vereceğim. Bunu siz istediğiniz doğrultuda yönlendirin. İstediğiniz doğrultuda, efendime söyleyeyim, boşlukları siz istediğiniz şekilde kendi hayat, hayatınızı baz alarak doldurun. Ve diyorum ki arkadaşlar, bir saatliğine, bir günlüğüne, bir haftalığına hayallerinizi yaşayın. Bakın çok ilginç bir nokta. Belki bir saattir o. Yani ben çok lüks bir lokantaya gitmek istiyorsun. Orada yemek yemek senin hayalindir. Atıyorum kafadan. Bir günlüğüne, değil mi? Veya bir haftalığına ve çok lüks bir tatile gitmek istiyorsundur vesaire. Hayalinizi yaşayın arkadaşlar. Bakın. Örnek vereceğim, birkaç tane örnek. Bir restorana gitmeyi çok istiyorsunuz ama çok pahalı geliyor. Bütçenizi yıpratıyor, değil mi? Ya o hepimizin başına gelmiştir o. O öyle bir delik açacak ki bütçede sen bir ay toparlayamayacaksın. Değil mi? Örnek veriyorum. Bakın arkadaşlar, çok samimi söylüyorum. Ya bir hafta, on gün, on beş gün bütçenizi bilemem. Onu siz değerlendirin. Ya evden peynir ekmek götürün yiyin öğlen. Tamam mı? Para biriktirin ve gidin o restoranda istediğiniz yemeği yiyin. Bir seferliğine de olsa yiyin. Bir seferliğine de olsa. Ben işte ne bileyim atıyorum. İşte aylık sallıyor otuz bin lira kazanıyorum. E asgari ücretle çalışıyorum veyahut da neyse e ben Ferrari'ye binmek istiyorum. Tamamen afaki konuşuyorum. Ya bu belki bir hayaldir sizin için. Ya bak dişinden tabii ki şunu da belirteyim bu örnekleri verirken araya, araya bir dipnot düşmek istiyorum. Bakın çok zor durumda olan insanlar da var. Tabii ki ayı zor getiren insanlar da var. Onlara saygım sonsuz. Onlar için belki daha farklı bir video yapmak gerekir. Ama tabii ki hani eğer ki gün sonunda ayın yirmisi geldiğinde son on gün için ben, ben ne yapacağım diye düşünüyorsanız belki de sizin için öncelikli amaç ya giderleri kısmak ya da geliri bir şekilde arttırmaktır. Onun için gerekirse farklı bir video da yaparız. Ama bu noktada benim anlatmak istediğim, hani birçok arkadaşım şey diyebilir. Ya sen şartları koşulları biliyor musun? Biliyorum. Biliyorum. Ama genel olarak farklı bir perspektif katmak istiyorum sizlere. Bakış açınızı değiştirecek olan. Şimdi neymiş efendim? Ben bir spor arabaya binmek istiyorum. Evet ne güzel bin. Ama işte benim maaşımla işte üç yüz kırk beş yıl hiç para harcamadan çalışmam gerekiyor vesaire. Değil mi? Bu örnekleri hepimiz görürüz. E bak çok samimi söylüyorum. Ne yapıyorsan artık haftada iki gün çıkıyorsan arkadaşlarına bir gün çık. Ne bileyim ben hobin ne, akşam ya, sigara mı içiyorsun? Bırak. Tamam mı? Ne bileyim her neyse harcaman artık ek harcaman. Her sabah giderken köşe başındaki kafeden bir kahve mi alıyorsun? Alma. Evden termosla götür iç. Bir şekilde o parayı biriktir ve bir günlüğüne, bir günlüğüne o hayalindeki arabayı bir kirala bakalım ya. Ne olacak acaba? O insanlar, o bak çünkü o onu yaptığın anda o hayal olmaktan çıkıyor. Onu dokunuyorsun, görüyorsun, hissediyorsun. İnsanların sana nasıl bakacağını görüyorsun. Farklı bir noktaya geliyor arkadaşlar. Bir başka örnekten devam edelim. Mesela ben ne istiyorum? Ben işte bilmem nereye beş yıldızlı bir otele tatile gitmek istiyorum. Değil mi? Veya Avrupa'yı gezmek istiyorum. Ya bir yıllık izinlerini yak kardeşim. Tamam mı? İzin al al evde yat gerekirse. O paranı biriktir. Üç gün oraya beş gün buraya gideceğine, tamam mı? O paranı biriktir. Ve o dediğin tatilini yap. Bir ay mı gezmek istiyorsun? Bir haftasını yap. Üç gününü yap. Bir hafta ben bilmem nerede bir Antalya'da beş yıldızlı tatile gideceğim. Onu boş ver. Sen bir yıl para biriktir. Üç gün yap ya. Üç gün yap.
Çünkü bakın, <coughs> affedersiniz. Bunu yapınca ne oluyor arkadaşlar biliyor musunuz? Birçok insanın anlamadığı konu bu. Onu yaptığınız anda, onu yaptığınız anda hayalleriniz hayal olmaktan çıkıyor. Kısa bir pencerede o hayali yaşamış oluyorsunuz. Ve bu size bambaşka bir bakış açısı kazandırıyor. O hayali gerçekleştirdiğin anda ama bir saat, ama bir gün, ama bir yıl, bir hafta neyse. Gerçekleştiğin anda nasıl hissedeceğini hatırlıyorsun. Nasıl hissedeceğini anlıyorsun. Bakın hisler kaybolmaz arkadaşlar. Birçoğumuz, birçoğumuz ya ben hatırlarım biz ortaokul, ilkokuldaydık. Ben yaramazlık yaptığımızda ilkokul öğretmenimiz elimizi şöyle yapar tık cetvelle vururdu. Acısını hala hatırlarım, otuz yıl geçti üstünden. İnsanlar hisleri unutmaz. Unutmaz. Tamam mı? Ve bakın o his, o yaşayacağınız hayalinizi yaşamada, yaşadığınız esnadaki o kısa penceredeki his size farklı bir motivasyon katıp size farklı düşünmenizi sağlayacak arkadaşlar. O çünkü hayal olmaktan çıkacak. Ulaşılabilir hayatınızın bir parçası haline gelecek. Ve bunu elde ettiğinizde, bunu elde ettiğinizde arkadaşlar, işte o zaman, o zaman sabah uyandığınızda farklı düşünmeye başlayacaksınız. O zaman harcamalarınızı yaparken farklı düşüneceksiniz. O zaman ben yoruldum ya bu işleri yarın yaparım dediğinizde bilinçaltınızda farklı şeyler canlanmaya başlayacak. Çünkü hayata artık başka bir pencereden bakıyor olacaksınız. Tamam mı? Bununla da birlikte bir başka örnek daha vereyim mesela. Ya bu, bu benim bu arada çok tasvip ettiğim iş değil de aklıma geldiği için kimisi ilgileniyordur belki. Hep ekonomi mi uçuyorsunuz? Ne güzel. Bir gün business uçun ya. Bir gün business uçun arkadaşlar. Ya oradan üzülerek söylüyorum. Üzülerek söylüyorum. Ben dediğim gibi yani para harcama vesaire benim şey değil. Ama orada size sunulan hizmetten tut da insanların size davranışına kadar, bakışına kadar, tamam mı? Farklı bir dünyayı seziyorsunuz. Tecrübe etmediğiniz bir dünyayı tecrübe etmiş oluyorsunuz ve bu size o zorlandığın anda ekstra motivasyonu sağlıyor kardeşim. Bu sana o hayalimdeki arabayı bir gün kiralı veya bir saat kiraladığında neyse artık bilmiyorum, onu siz ayarlayacaksınız. Tamam mı? Ya ben yoruldum artık gözlerim kapanıyor dediğinde son bir saat daha çalışma imkanı sunuyor. Bu sana sağa sola para harcıyor derken dur aslanım ben akıllı bir yatırım yapayım imkanı sağlıyor ki bununla ilgili başka bir video daha da yapacağım. Birçoğumuz parayı oldukça küçümsüyoruz. Zannediyoruz ki büyük paralarla ancak büyük şeyler elde edilebiliyor. Yanlış. Onu da ayrıca konuşacağız. Ama bu videoda şunu belirtmekte fayda var arkadaşlar. Ne yapın yapın, dişinizden tırnağınızdan arttırın. Ya gocunacak bir şey yok. Evde sandviç yap kardeşim. Bir hafta onu ye ne olur ya. Ne olur ya. Bir ay onu ye anasını satayım. Ne olur yani. Ben çalıştığım dönemde her zaman için evden yemeğimi götürdüm ya. Niye? E, en temelinde bir vücuduma ne girdiğini biliyorum. İki, iki, ee, Gidip de üç kuruşluk kıytırık yemeklere beş lira on lira daha birkaç kat daha fazla para vermiyorum. Bunlar da gocunacak şeyler yok. Bizim ülkede bir garip bir şekilde böyle bir egosantrik bir hava var, tamam mı? Herkes böyle egoya toz kondurmuyor yani. Evden yemek mi götürülür? Niye götürülmesin ya? Niye götürülmesin kardeşim? Benim kız arkadaşım yapıyor. Vallahi gururla da götürürüm ha. Ne olacak ki? Şey mi diyecek millet bana ya? Al evden yeme. Evet. Evet. Kız arkadaşım yaptı. Tamamen organik. E, bitti. Ne yapın yapın o fazla... Ya bak sigara zaten içmeyin de. Sigara içiyorsanız azaltın. Her neyse her sabah kahve içiyorsanız azaltın. Ve o hayalinizi mutlaka bir süreliğine de olsa o incecik ufacık pencerede bir gerçekleştirin. Bakın çok samimi söylüyorum. Hayata bakış açınız değişecek. Ve o bakış açısı bak motivasyon motivasyon diyorsunuz ya. O bak motivasyondan bahsetmiyorum. Ben motivasyona inanan bir insan değilim. Motivasyon geçicidir. O anda yaşayacağınız hisler sizi bir sonraki adıma itecek arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Tamam. Umarım bu videodan, videodan keyif almışsınızdır. Hepinize mutlu bir hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.